Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber online kafa topu oynuyoruz. Bu oyunun ikinci sürümü mü diyeyim artık, ikinci tarzı mı diyeyim. O şekilde bir şey, çünkü bunun bir ilki daha vardı. O da böyle dandikimsi grafiklere sahipti. Ama bu çok daha iyi olmuş bence. Oyunu anlatayım biraz. İşte hızlı oyna, arkadaşla oyna var. Arkadaşla oyna dediğiniz zaman e, online olan eklediğiniz arkadaşlarla oynayabiliyorsunuz. Hızlı oyna direkt kendi kariyeriniz üzerinden oynayabiliyorsunuz. Hızlı oyna diyeceğim ben direkt. İşte böyle ücretsiz giriş, beş yüz T L giriş, bin T L giriş, beş bin T L, on bin T L. Benim şu an iki yüz kırk T L'm var. Bunlar benim için bir rüya. Temin şuna girdim. bin T L basıp dedim alırım. Adam beni son sıfır saniye golüyle yedi, yendi ya. bir saniye değil, sıfır saniye. İçim yandı, bir daha oralara uğramam. Direkt. Şu altta sıralama var. Benim sıralamam yirmi sekiz bin. Arkadaşın sıralaması iki yüz on yedi bin. Bunlar da özellikler. İşte büyük kafa, buzlanma, büyük kale, şut falan. Bir şey almayacağım. Direkt başlayalım. Bak oğlum. Böyle kolay goller yemeyeceksin bana karşı, tamam mı? Affetmem. Bu da benim ikiz kardeşim. Müge An... Aa bak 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 bak. Oğlum kardeşim dedik, bağrıma bastım. Müge Anlı bizi buluşturdu arkadaşlar. <laughs> Gittik Müge Anlı'ya. Gel lan. Gel. Gol be. İşte böyle atılır, atılır gol. Of of of. Bunların hepsi özel güç. Demin bana attırdığı buz da. Şimdi şey yaptı. Ateşli şut da. Özel güç hepsi. Ama gene de ben yeniyorum. Hadi vursana lan. Gol be. Çizgide aldı. Sürüklü. O o o o o. Mis gibi kendi kaleme attı. Karşı takımın bir şey yapmasına gerek yok. Ben zaten ikimiz adına da yapıyorum. Uf. Çok tehlikeli bir gol atacaktım ha. Gol. Gol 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 gol. Şey spikerler gibi. Arap mı? İran mı? Messi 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 Messi.
Bir de orada şey yapıyor. Anlatıyor ata. Iniesta, Messi, gol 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 gol. Ama tabii ki ben yendim. Bu ne ya? Abi. Niye bu reklamları bana çıkartıyorsunuz ya? <laughs> Cem Yılmaz'ın esprisi gibi oldu. Furkan kırk iki kırk üç. Bu da benim öz, ikiz kardeşim, öz ikiz kardeşim. Yani öz, öz olmayan ikiz kardeşim nasıl olur onu ben de bilmiyorum. Oo, Furkan tehlikeli bir insanmış. Koşarak geldi böyle kavgaya gelirmiş gibi ama ama. Bak bana şimdi artistlik yapıyor. Gördün mü? Tam ben geldim o öyle başladı vurmaya. Çaka. Sanki biz burada salağız. Hop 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 hop. Yürü git lan. Yürü git. Oo, Furkan tam bir şey çıktı ya. Serseri mayın çıktı. Gel. Gel, ne oluyor? Korkuyor musun? Gol. Ne? Ne oldu? Anten. Sonra böyle sinirlenince kavga edebiliyorsunuz. Böyle ağız burun birbirinize gol. Oh. Ben kavgaya daldım. Neyse şimdi bu sana bu kadar avans yeter. Şş, hop. Şimdi gerçek gücümü göstereceğim. Şimdi mahalle maçı gibi. Tamam şimdi başlıyorum abi. Yeter bu kadar size avans. Hop. Oo, yeme. Yeme be abicim be. Gol. Gol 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 gol. Messi, bu adam neyin nesi? Bu da gol. Hadi be. Adam kulağıyla aldı ya topu. Kulağıyla aldı. Gördüm onu yani. Ah, hakem. Hakem yapma be abi. Hakem ben sana ne yaptım ya? <laughs> Bin sana ne yaptım? Ankara, İzmir. Aa, kaybediyoruz. Aa, kaybettik. Hem de son saniye golü dedik, öyle kaybettik. Abi çok iyi kaybettik ama tebrik. Çok sağlam kaybettik yani. Tebrik ediyorum. Paramız var mı şunlara gidecek? Yok. Size şeyi göstereyim o zaman şuradan. Gösteremiyorum. Şey var şurada. Hmm. Atıyorum böyle insan tip alabiliyorsunuz. Mesela bu şey işte İbrahimovic. Ne bu, Bale mi? Bu Bale herhalde. İşte Neymar'dır herhalde. Messi, Ronaldo. Bu kim bunu bilmiyorum. Obama galiba bu. Böyle maskeler, cartlar, curtlar, ayakkabılar. En sonunda böyle çıplak ayakkabı, çıplak ayak var galiba. Terlikler aynen. Şapkalar. Bence bunların hiç gereği yok.
Gözlükler. Bunun ne olduğunu bir türlü anlamadım abi. Bu ne? Kuyruk mu bu? Fular mı? Bu ne bu? Kuyruk herhalde bu. Bu neymiş? Ha, onlu paket. Ha, bunu ilk defa görüyorum. Böyle şeyler de var. Ama bizim bunları almaya paramız yok. Son bir maç yapıp bitirelim arkadaşlar. Siz de bu oyunu indirip okuldaki, sınıftaki arkadaşlarınızla, mahalledeki, mahalledeki arkadaşlarınızla konuşamadım. Çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Çok hırs yaptıran böyle sağlam, zevkli bir oyun. Oynaması daha zevkli, emin olun. Gol. Arda kusura bakma, bu da Arda galiba. Kanki kusura bakma ya. Yani kişisel algılama Arda. Sadece iş. Kişisel bir şey değil. Gol Arda. Hacı kusura bakma. Gel öpüşelim. Ama Arda'ya bu turuncu açmış ha. Turuncu. Hakem ben sana niye yaptım ya? Ben sana tamam. Ben sana niye yaptım? Ankara, İzmir, Aydın çok hoşdur. Ama bina ne? Hadi artık. Gol. <clears throat> Gol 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 gol. Arda'ya da şimdi fark atmak da olmaz ya. Tamam hadi at. Tamam hadi bırakıyorum hadi. Hadi tamam hadi git at. Abi Arda at artık onu da ya. Arda beni yenecek şimdi ha. Beni yenerse hiç şaşırmam valla. Ha, tamam. Hacı ne yaptın ya? Öyle gol yenir mi? Hop. Kesin beni yenecek yani bu çocuk. Bak bak bak. Abi. Hayır. <laughs> beş dört. Yani sana bak. Ama o da bana kıyak yapıyor şimdi. Açık yani. Türk Türkiye şey yapıyor orada yani. Kıyak kıyak çekti bana orada. Dedi sana gittim maçı bak. Mesela bu da kıyaktır değil mi Arda? Hakem. Hakem gene orada çıktı Cüneyt Çakır. Gel öpüşelim Arda gel. Gel. Ortada buluşalım gel. Kanka. Hala Arda gol peşindesin ya. Gel öpüşelim ya. Gel tokalaşalım Arda gel. Kafa kafaya vuruşalım gel. Son maçımızı da yendik arkadaşlar. Söylediğim gibi çok zevkli, çok güzel bir oyun. Siz de indirip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bu tarz başka oyun, oyunlarda, korku oyunlarında, böyle güzel oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.